Avrupa bayraklarını sadece renkli kumaşlar sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. Bu desenlerin arkasında savaşta kanla kaplanmış bir dükün kemer izi, gökyüzünden inen ilahi işaretler ve satrançla kazanılan özgürlükler var. Hazırsanız Avrupa'nın en kanlı ve gizemli bayrak hikayelerine başlıyoruz. Danimarka. Listeye dünya üzerindeki en eski ulusal bayrakla Danimarka ile başlıyoruz. Bu bayrağın kökleri üçüncü yüzyıla kadar inen mistik bir efsaneye dayanıyor. Rivayete göre Kral ikinci. Valdemar, Estonya seferindeki o meşhur Lüderitz Savaşı'nda çok zor durumdaydı. Neredeyse yenilecekti. Tam o anda gökyüzünden kırmızı zemin üzerine beyaz sancak indi. Bu ilahi işaretin Danimarka ordusuna o gün zaferi getirdiğine inanılıyor. Bu tasarım İskandinav coğrafyasındaki diğer tüm haçlı bayrakların atasını oluşturuyor. İsveç. Kuzey'in bu köklü krallığının bayrağı da tıpkı Danimarka gibi gökyüzünden gelen bir işarete dayanıyor. Anlatılanlara göre on ikinci yüzyılda Kral Erik Finlandiya seferindeyken başını kaldırıp o masmavi gökyüzüne baktı. Güneşin altın sarısı ışınları mavi boşlukta tam bir haç şeklini oluşturuyordu. İşte İsveç bayrağının ilhamı o an doğdu. Ama işin tarihsel gerçeğine bakarsak bu renkler aslında İsveç devlet armasındaki mavi kalkan üzerinde duran o meşhur üç altın tacın kumaşa yansımış halidir ve yüzyıllardır krallığın değişmez sembolüdür. Fransa. Bugün birçok cumhuriyete ilham veren o meşhur Fransız bayrağı aslında halkın kralı kuşatma altına almasının resmidir. Fransız devrimi sırasında Paris halkını temsil eden renkler mavi ve kırmızıydı. Araya eklenen beyaz renk ise Bourbon hanedanını yani kralı temsil ediyordu. Yani halk kralı ortasına alıp sıkıştırmıştı. Bu üç renkli tasarım monarşi yıkılınca anlam değiştirdi ve hepimizin bildiği o özgürlük, eşitlik ve kardeşlik ilkelerinin dünyadaki en güçlü görsel karşılığına dönüştü. Birleşik Krallık. Dünyada Union Jack olarak bilinen bu karmaşık bayrak aslında üç farklı krallığın koruyucu azizlerinin haçlarını tek çatı altında topluyor. İngiltere'nin Aziz George Haçı, İskoçya'nın Aziz Andrew Haçı ve İrlanda'nın Aziz Patrick Haçı. bin sekiz yüz birdeki siyasi birleşmeyle bu haçlar üst üste bindirildi. Dikkatli bakarsanız İrlanda ve İskoçya haçlarının birbirine üstünlük sağlamaması için asimetrik yerleştirildiğini görürsünüz. Bu tasarım adalar üzerindeki siyasi birliğin tam bir tarihsel özetidir. Avusturya. Bu bayrağın hikayesi gerçekten kan dondurucu. Üçüncü Haçlı Seferleri sırasında Akka kuşatmasını düşünün. Dük beşinci Leopold savaş meydanında o kadar şiddetli, o kadar kanlı çarpıştı ki üzerindeki bembeyaz kıyafet tamamen düşman kanıyla kıpkırmızı kesildi. Ancak savaş bitip kemerini çıkardığında bel kısmı bembeyaz Almıştı. Kırmızı zemin üzerindeki o beyaz şerit görüntüsü Dük'ü o kadar etkiledi ki bu kanlı hatıra Babenberg Hanedanı'nın arması, ardından da yüzyıllar boyunca Avusturya'nın sembolü oldu. İspanya. Sarı ve kırmızı renkler eski Aragon ve Kastilya krallıklarından gelse de bugünkü tasarım tamamen denizcilikteki bir zorunluluktan doğdu. on sekizinci yüzyılda Kral üçüncü Charles baktı ki denizdeki diğer ülkelerin bayrakları hep beyaz ağırlıklı, hepsi birbirine karışıyor. Uzaktan en iyi seçilen, en cırtlak renkler olan sarı ve kırmızıyı donanma bayrağı yaptı. Savaş gemilerinin o yoğun dumanı ve sisi arasında dost gemileri tanımayı sağlayan bu pratik çözüm zamanla tüm ulusun bayrağına dönüştü. İtalya. İtalya bayrağının arkasında aslında Napolyon Bonaparte var. Napolyon, İtalya Yarımadası'nı işgal edip cumhuriyetler kurarken Fransız bayrağını model aldı. Tek farkla Fransız bayrağındaki maviyi çıkardı. Yerine Milano şehir muhafızlarının üniformasındaki yeşil rengi koydu. Böylece bugünkü haline ulaştı. Yeşil renk İtalyan ovalarını ve umudu anlatırken beyaz Alpleri ve inancı, kırmızı ise bağımsızlık savaşlarında dökülen kanları simgeliyor. Almanya. Napolyon'a karşı savaşan Lützow gönüllü birliklerini düşünün. Paraları yoktu. İmkansızlıklar içindeydiler. Bu yüzden bulabildikleri siyah paltoları giydiler. Üzerine kırmızı yakalar taktılar ve altın sarısı düğmeler kullandılar. İşte Almanya bayrağının renkleri o yoksul askerlerin üniformalarından gelir. Siyah, kırmızı ve altın sarısı zamanla karanlık kölelikten kanlı savaşlarla kurtulup özgürlüğün altın ışığına ulaşmak metaforuna dönüştü ve modern Almanya'nın demokrasi tarihini özetledi. Hollanda. Dünya tarihinin bilinen ilk modern üç bayraklı bayrağı Hollanda'dır. İspanya'ya karşı verilen o büyük bağımsızlık savaşında Prens William'ın renkleri olan turuncu, beyaz ve mavi kullanılıyordu. Ama on yedinci yüzyılda ilginç bir sorun çıktı. Turuncu boya denizde çabuk soluyor ve kırmızıya dönüşüyordu. Bu yüzden üst şeridi kalıcı olarak kırmızıya çevirdiler. Bu bayrak o kadar etkiliydi ki Rus Çarı Büyük Petro'ya ilham verdi ve Slav ülkelerinin bayrak renklerinin belirlenmesinde bile rol oynadı. Rusya. Çar Petro Hollanda tersanelerinde kılık değiştirip gemi yapımını öğreniyordu. İşte o sırada Hollanda bayrağından çok etkilendi ve Rus bayrağının kaderini çizdi. Kendi ticaret filosu için Hollanda bayrağındaki renklerin sırasını değiştirdi. Beyaz, mavi ve kırmızı yatay şeritli bir tasarım yaptı. Bu renkler daha sonra Panslav renkleri oldu ve Osmanlı ya da Avusturya'ya karşı bağımsızlık mücadelesi veren diğer tüm Slav uluslarına ilham oldu. Ukrayna. Doğu Avrupa'nın bu geniş ülkesi bayrağında karmaşık semboller yerine doğrudan kendi huzurlu manzarasını resmediyor. Bayrağa baktığınızda aslında bir tablo görüyorsunuz. Üstteki mavi şerit ülkenin üzerindeki sonsuz gökyüzü, alttaki sarı şerit ise Avrupa'nın tahıl ambarı olarak bilinen o uçsuz bucaksız buğday tarlaları. Sovyet döneminde yasaklanan ama bağımsızlıkla geri gelen bu bayrak halkın toprağına olan derin bağını anlatıyor. Yunanistan, mavi ve beyaz renkleri Ege Denizi'nin dalgalarını ve köpüklerini temsil ediyor. Bayraktaki dokuz çizgi ülkenin bağımsızlık sloganına atıfta bulunuyor.
Yunanca ya özgürlük ya ölüm sloganı tam dokuz heceden oluşur. İşte bayraktaki beş mavi ve dört beyaz çizgi tam olarak bu heceleri sayar. Sol üst köşesindeki haç ise Ortodoks Kilisesi'nin bağımsızlık mücadelesindeki rolünü vurguluyor. Portekiz. Yeşil ve kırmızı renkler bin dokuz yüz on yılında monarşi devrilip cumhuriyet ilan edilince kraliyet renklerinin yerini aldı. Yeşil renk Prens Henry gibi büyük kaşifleri ve ulusun umudunu, kırmızı renk ise devrim sırasında dökülen kanları temsil eder. Bayrağın tam ortasındaki o gök küresi arması, Portekizli denizcilerin coğrafi keşifler çağında dünyayı dolaşırken kullandıkları navigasyon aletlerini anlatıyor. Kürenin üzerinde bir de kalkan var. Kalkanın kenarındaki o yedi kale Mağribilerden geri alınan toprakları, ortadaki beş mavi kalkan ise ilk kralın yendiği düşman kralları temsil ediyor. Norveç. Yüzyıllar boyunca Danimarka egemenliğinde kalan Norveç, bağımsızlığını kazanınca köklerini silmedi. Danimarka bayrağının o kırmızı zeminini korudu ama üzerine kendi kimliğini işledi. Kırmızı zemindeki beyaz haçın içine mavi bir haç daha yerleştirdiler. Bu tasarım hem ülkenin geçmişteki bağlarını hem de yeni kazandığı özgürlüğü bir arada sunuyor. Mavi renk tabii ki Norveç'in denizcilik geleneğine ve okyanusla olan mücadelesine bir selam duruşu. Finlandiya. Şair Zacharias Topelius tarafından on dokuzuncu yüzyılda önerilen bu tasarım ülkenin sert ama büyüleyici doğasının bir yansıması. Beyaz zemin Finlandiya'nın o uzun kışlarında ülkeyi baştan başa kaplayan kar örtüsü demek. Mavi haç ise ülke coğrafyasını bir dantel gibi işleyen binlerce gölü temsil ediyor. Rus İmparatorluğundan ayrıldıktan sonra kabul edilen bu bayrak Fin halkının doğayla nasıl iç içe yaşadığını gösteriyor. İrlanda. Fransız bayrağını model alan bu tasarım aslında adadaki kanlı mezhep çatışmalarını bitirme hayalini taşıyor. Yeşil renk geleneksel Katolik milliyetçileri, turuncu renk Protestanları ve Kral William taraftarlarını simgeliyor. Peki ya ortadaki beyaz? O beyaz renk işte bu iki grup arasındaki kalıcı barışı temsil ediyor. Yani bu bayrak İrlanda'nın bölünmüş geçmişini birleştirme arzusunun somut bir ifadesi. Belçika. Belçika bayrağının kökeni Brabant Dükalığı'nın tarihi armasına dayanıyor. Siyah zemin üzerine kırmızı dilli ve pençeli sarı bir aslan. Fransız devriminden etkilenen Belçikalı isyancılar bu armadaki renkleri alıp dikey şeritler halinde düzenlediler ve kendi ulusal bayraklarını yarattılar. Siyah, sarı ve kırmızı renkler hem ülkenin bağımsızlık mücadelesini hem de anayasal monarşi geleneğini simgeliyor. Polonya. Orta Çağ'dan bu yana kullanılan Polonya devlet arması, kırmızı bir zemin üzerinde duran gümüş beyazı bir kartaldan oluşur. İşte bayrak üzerindeki beyaz ve kırmızı yatay şeritler bu tarihi armanın renklerinin basitleştirilip kumaşa dökülmüş halidir. Beyaz renk barışı ve o kartalı temsil ederken kırmızı renk yüzyıllar boyunca işgallere karşı verilen mücadeledeki cesareti ve fedakarlığı anlatıyor. Çekya, tarihi Bohemya Krallığı'nın geleneksel renkleri beyaz ve kırmızıydı. Ancak bir sorun vardı. Bu renkler Polonya bayrağı ile birebir aynıydı ve karışıklık yaratıyordu. Bu sorunu çözmek ve ülkenin diğer önemli bölgesi Moravya'yı da temsil etmek için bayrağın sol tarafına mavi bir üçgen eklediler. Çekoslovakya bölündüğünde Slovakya kendine yeni bir bayrak seçti. Ama Çekya bu tarihi tasarımı kullanmaya devam etti. Macaristan, kırmızı, beyaz ve yeşil. Bu renkler tarihsel olarak Macar Krallığı'nın taç giyme törenlerinde kullanılan sembollerden geliyor. Kırmızı renk bağımsızlık için dökülen kanı ve gücü, beyaz renk halkın sadakatini, yeşil renk ise bozkırların umudunu temsil eder. bin sekiz yüz kırk sekiz devrimlerinde Habsburg Hanedanı'na karşı bir direniş sembolü olarak resmileşen bu bayrak, Macar ulusal kimliğinin en güçlü ifadesidir. İsviçre. Bu bayrak, Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu döneminde imparatora bağlılıklarını ama aynı zamanda özgürlüklerini simgeleyen kanton askerlerinin ortak sembolü olarak doğdu. Kırmızı zemin üzerine beyaz haç, Hristiyanlık inancını temsil etse de zamanla tarafsızlığın ve demokrasinin sembolü oldu. Dünyada kare şeklinde olan ender bayraklardan biridir. Hatta Kızıl Haç örgütünün sembolü de bu bayrağın renklerinin ters çevrilmesiyle oluşturulmuştur. Hırvatistan. Bayrağın en dikkat çekici kısmı olan o kırmızı beyaz damalı kalkan deseni onuncu yüzyıldan beri Hırvat kralların değişmez sembolü. Efsaneye göre bir Hırvat kralı Venedik Dükü ile girdiği bir satranç maçını kazanarak özgürlüğünü elde etmiş. Bu anı ölümsüzleştirmek için de satranç tahtası desenini armasına koymuş. Panslav renkleri olan kırmızı, beyaz ve mavinin üzerine yerleştirilen bu arma Hırvatistan'ın köklü devlet geleneğini yansıtıyor. Sırbistan. Sırplar Osmanlı İmparatorluğu'na karşı isyan ederken Rusya'dan yardım istemişlerdi. Bu yardıma minnettarlıklarını göstermek için de ilginç bir yol seçtiler. Rus bayrağını ters çevirip kullanmak. Kırmızı, mavi ve beyaz renklerin sırasını değiştirerek oluşturdukları bu tasarım Slav kardeşliğine ve Ortodoks birliğine vurgu yapıyor. Bayrağın üzerindeki çift başlı kartal ise Bizans İmparatorluğu'ndan miras kalan devlet otoritesini simgeliyor. Bosna Hersek. İç savaşın ardından ülkedeki etnik gruplar arasında tarafsızlığı sağlamak için Avrupa Birliği tarafından önerilen modern bir tasarım bu. Bayraktaki sarı üçgen ülkenin haritadaki coğrafi şeklini andırıyor. Aynı zamanda Boşnak, Sırp ve Hırvat olmak üzere üç kurucu halkı temsil ediyor. Beyaz yıldızlar ve mavi zemin ise ülkenin Avrupa ile entegrasyonunu ve barışçıl bir geleceğe olan özlemini ifade ediyor. Arnavutluk. on beşinci yüzyılda Osmanlı'ya karşı isyan başlatan ulusal kahraman İskender Bey'in aile arması bu bayrağın ta kendisi. Kızıl zemin dökülen kanları simgelerken ortadaki çift başlı siyah kartal Arnavutların egemenliğini ve o coğrafyanın kartalların ülkesi olarak bilinmesini temsil ediyor. Tarih boyunca Arnavutluk halkı rejimler değişse de bu güçlü sembolü asla değiştirmedi. Bulgaristan, Rusya'nın Panslav renklerinden etkilenerek tasarlanan bu bayrakta küçük ama önemli bir fark var. Rus bayrağındaki mavi şerit çıkarılmış, yerine yeşil konulmuş. Neden mi? Çünkü Bulgaristan'ın tarımsal karakterini ve zengin ormanlarını vurgulamak istemişler. Beyaz barışı, yeşil doğayı, kırmızı ise askerlerin cesaretini simgeliyor. Osmanlı'dan bağımsızlığın kazanılmasıyla kabul edilen bu renkler ülkenin kırsal köklerine bağlılığını gösteriyor. Romanya, on dokuzuncu yüzyılda Eflak ve Boğdan beylikleri birleşince Romanya bayrağı da bu iki bölgenin renklerini dikey şeritler halinde birleştirdi. Mavi özgürlüğü, sarı adaleti, kırmızı kardeşliği temsil ediyor. Dizilimi ise Fransız devrimci bayrağından esinlenmiş. Komünist dönemde bayrağın ortasında sosyalist bir arma vardı. bin dokuz yüz seksen dokuz devriminde halk bu armayı kesip attı ve bayrak bugünkü sade haline döndü. Slovakya, Çekoslovakya'dan ayrıldıktan sonra Rus bayrağının renkleri olan beyaz, mavi ve kırmızıyı kullanan Slovakya, karışıklığı önlemek için bayrağına ulusal armasını ekledi. Arma üzerindeki üç tepe Tatra, Fatra ve Matra dağlarını simgeliyor. Tepelerin üzerindeki çift haç ise Hristiyanlık geleneğine ve Bizans misyonerlerine atıfta bulunuyor. Bu semboller Slovak halkının hem Slav köklerine hem de inançlarına bağlılığını gösteriyor. İzlanda, Kuzey Atlantik'in bu volkanik adası bayrağında coğrafi gerçeklerini Norveç ve Danimarka ile olan tarihi bağlarıyla harmanlamış. Kırmızı renk adadaki aktif yanardağların ateşini, beyaz renk buzulları ve karı, mavi zemin ise adayı çevreleyen okyanusu temsil ediyor. Birinci Dünya Savaşı sonrasında Danimarka'dan ayrı bir bayrak kullanma hakkı elde eden İzlanda bu tasarımla kuzeyli kimliğini tescillemiş oldu. Estonya, on dokuzuncu yüzyılda Tartu Üniversitesi öğrencileri tarafından tasarlanan bu bayrak ülkenin hem doğasını hem de tarihini anlatıyor. Mavi şerit Estonya'nın gökyüzünü, siyah şerit toprağı ve halkın geçmişte çektiği acıları, beyaz şerit ise aydınlık bir geleceği ve umudu simgeliyor. Sovyet işgali sırasında yasaklanan bu bayrak bağımsızlıkla birlikte tekrar kullanılmaya başlandı. Letonya, efsaneye göre kuşatılan bir kalede ölen bir Leton kabile şefini beyaz çarşafa sardılar. Şefin kanı çarşafın iki yanını boyadı ama bedenin olduğu orta kısım bembeyaz kaldı. Askerler bu kanlı çarşafı sancak yapıp savaştılar ve kazandılar. Koyu kırmızı rengiyle diğer bayraklardan ayrılan Letonya bayrağı dünyanın en eski tasarımlarından biri olarak kabul edilir. Litvanya, bağımsızlık mücadelesi sırasında halkın geleneksel kıyafetlerinde ve dokumalarında sıkça kullandığı renkler bir araya geldi. Sarı renk güneşi ve olgunlaşan tahıl tarlalarını, yeşil renk ülkenin ormanlarını, kırmızı renk ise özgürlük uğruna dökülen kanları simgeliyor. Bu renkler Litvanya'nın tarım toplumundan modern bir devlete geçişindeki kültürel sürekliliği ifade ediyor. Belarus. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra kısa bir süre eski bayrağını kullanan Belarus, daha sonra referandumla bugünkü tasarımı kabul etti. Bayrağın sol tarafındaki kırmızı üzerine beyaz desenler, Belarus halkının geleneksel kilim ve nakış kültürünü yansıtan süslemelerdir. Kırmızı ve yeşil renkler ise geçmişteki Sovyet mirasını ve ülkenin doğasını simgelemeye devam ediyor. Slovenya. Pan-Slav renkleri olan beyaz, mavi ve kırmızının üzerine yerleştirilen arma ülkenin coğrafyasını anlatıyor. Armada görülen üç zirveli dağ ülkenin en yüksek noktası ve ulusal sembolü olan Triglav Dağı'dır. Dağın altındaki dalgalı çizgiler nehirleri ve Adriyatik Denizi'ni, üzerindeki altın sarısı yıldızlar ise eski Selce kontlarının armasını simgeler. Kuzey Makedonya. Eski Yugoslavya'dan ayrıldıktan sonra Yunanistan ile yaşanan sembol krizi yüzünden bayrağını değiştirmek zorunda kaldılar. Bugün kullandıkları o barışçıl güneş tasarımı buradan geliyor. Kırmızı zemin üzerinde merkeze yerleştirilen altın sarısı güneş ve yayılan sekiz ışın özgürlüğün yeni doğan güneşini temsil ediyor. Karadağ. Kırmızı zemin üzerine yerleştirilen altın sarısı çift başlı kartal eski Karadağ Krallığı'nın asaletini temsil ediyor. Kartalın göğsündeki kalkan Venedik Cumhuriyeti'nin sembolü olan aslanı taşırken pençelerindeki asa ve küre kilise ile devlet otoritesini simgeliyor. Bu bayrak Karadağ'ın iki bin altı yılında Sırbistan'dan ayrılarak tam bağımsızlığını ilan etmesiyle tekrar göklere çekildi. Kosova. Avrupa'nın en genç devletlerinden biri olan Kosova, etnik gerilimleri arttırmamak adına tarafsız bir tasarım seçti. Mavi zemin üzerine yerleştirilen altın sarısı harita, Kosova'nın sınırlarını ve varlığını tescil ediyor. Haritanın üzerindeki altı beyaz yıldız ise ülkedeki yaşayan farklı etnik grupları temsil ediyor. Ve finali en anlamlı hikaye ile yapıyoruz. Efsanelere göre birinci Kosova Savaşı sırasında yerdeki şehit kanlarından oluşan bir gölün üzerine gece vakti hilal ve yıldız yansıdı. İşte kutsal sembolümüzün temeli budur. Kırmızı renk vatanın bağımsızlığı uğruna dökülen kanları temsil ederken hilal ve yıldız kadim inancımızı simgeler. Gökyüzündeki olayların yeryüzündeki yansıması olan bu bayrak ulusumuzun bağımsızlık tutkusunu en üst düzeyde yaşatır.